ELAZİĞ'DA GENÇ SADA KUR'AN-I KERİM'İ GÜZEL OKUMA YARIŞMASI düzenlendi.
وإن تبدوا ما في.
Düzenlenen yarışmaya Karakoçan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Anadolu İmam Hatip Lisesi, Hacı Hulusi Yahyagil Anadolu İmam Hatip Lisesi, Elazığ Anadolu İmam Hatip Lisesi, Şehit Eyüp Oğuz Anadolu İmam Hatip Lisesi, Şehit Piyade Binbaşı Zafer Kılıç Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin katıldığı Genç Sada Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması Elazığ İmam Hatip Lisesi Tatbikat Camii'nde gerçekleştirildi.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Elazığ Merkez Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Bahattin Erdoğan, farklı bakış açılarına katkı sağlayan yarışmalarının kaybedeninin olmadığını söyledi.
Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün amaçladığı İmam Hatip Lisesi öğrenciler arasında tanışmaya, kaynaşmaya, farklı bakış açısına katkı sağladığına bizzat şahit olduğum bu yarışmaların kaybedeni yoktur aslında. Yarışmaya katılan öğrencilerimiz kendi okullarında aslında bir defa birinci olmuşlardır. Bugün inşallah yapacağımız il finalinde birinci olacak öğrencimiz inşallah bölge yarışmalarında Elazığ'ımızı temsilen yine Elazığ'da yapılacak bölge yarışmasına katılacaktır. Bugün icra edeceğimiz il yarışmasında birinci olan öğrencimizi inşallah yine Elazığ'da bölge finallerinde ve Türkiye finallerinde görmek istiyoruz. Ümmetin ve tüm insanlığın vahiy ile yeniden inşasına temennisiyle tüm yarışmacı öğrencilerimize başarılar diler ve sizlere en kalbi duygularımla selamlarım.
İl Müftüsü İrfan Üstündağ, çocukları Kur'an'a hizmet eden, Kur'an'ı muhafaza eden hafızlardan yetiştirmeliyiz dedi.
Kur'an-ı Kerim'e sarılarak, onun etrafında kenetlenerek yücelere çıkmamız, başarıları elde etmemiz mümkün değerli kardeşlerim. Bunun için benim özellikle gençlerimize bir tavsiyem var. Çok sevgili gençler, Kur'an-ı Kerim'le irtibatınızı devamlı tutunuz. Devamlı Kur'an-ı Kerim bilginizi artırınız. Kur'an-ı Kerim'den ayeti celileleri, sureleri mutlaka ezberleyiniz. Düşünün, günde bir ayeti celile ezberleseniz, bunu adet haline getirseniz, belirli bir müddet sonra ayet sayınız, zihninizdeki ayet sayıları artacak. Hatta bunu ömür boyunuzda yaparsanız, ömrünüzün belirli bir süresine geldiğiniz zaman Yüce Kitabımızın tamamını dahi ezberlediğinizi göreceksiniz. Onun için Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak, zihnimizdeki Kur'an ayetlerinin sayısını artırmak, Yüce Kitabımız bize ne söylüyor onu anlamak, anladıktan sonra Yüce Kitabımızın emir, yasak ve tavsiyelerini hayatımıza geçirmek bizim için güzel olacaktır.
Jüri Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Nizamettin Çelik ise yarışma ve kurallar hakkında bilgiler verdi.
Taban puanımız otuzdur. Tecvid ve mahariç huruf otuz puan, makam yirmi puan, ses ve seda yirmi puan. Şimdi burada dikkat edeceğimiz hususlar şunlar. Harf ve hareke hataları, her harf ve hareke hatasında iki puan düşer. Her vakıf, vasıl ve iptida, yani öğrencinin diyelim ki nefesi yetmedi, aniden durdu. Durduğu yerde doğru duruyor mu? İptida ederken doğru yerden başlıyor mu? Bu durumlarda hata yaptığı zaman bir puan düşürülür.
Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında Hacı Hulusi Yahyagil Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Burak Oruç birinci olurken, Şehit Piyade Binbaşı Zafer Kılıç Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Melih Can Avcı ikinci, Elazığ Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Furkan Buluç ise üçüncü oldu.